Sen ve o kişi. O kişi için mücadele edersen mücadelene değer mi? Evet. Şimdi o kişiyi gözünüzün önüne getirin ve o kişiyi düşünün. O kişiyle mutlu olabilir misin? Mücadele edersen mücadelene değer mi? Doğru ya, zamanımız çok değerlidir. Kime hediye ediyorsanız çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zaman gibi değerli hiçbir şeyimiz yoktur. Ben bunu incelerken siz de muhakkak abone olun. Beyaz kalbi kırmızı yapın. Alma verme dengesini koruyalım. O kişi için mücadele etmene değer mi? Peki mutlu olabilir misin? Bir kart daha çekiyorum. Biri seçenler iki destemiz olacak. Bir ve iki. İkiye geçtik. İkini seçenler o kişiyi gözünüzün önüne getirin. Bakalım onun için mücadelene değer mi? Mücadeleden sonra mutlu olur musun? Mücadelene değer mi bakalım? Peki mutlu olabilir misin? Mücadele ettim, başardım. Mutlu olabilir misin? Bir kart daha çekiyorum. Evet, kartlarımızı seçtik arkadaşlar. Anlık enerjide ayrı olabilirsiniz. Aranızda soğuk rüzgarlar esiyor olabilir biri seçenler. Mücadelene değer mi dediğimizde diyor ki sen durduğun yerde bekle, hiçbir şekilde mücadele etme. Mücadele sen etmezsen karşı taraftan mücadele gelecektir. Fakat sen geçmişte çok mücadele mi ettin? Karşı taraf e, senin onu beklediğini biliyor. Onun için de sen hiçbir şey yapma, sen bekle. O kişi seninle iletişime geçecektir. O mücadele edecek yani. Peki mutlu olabilir misiniz diye baktığımızda bu ilişkide sizin istedikleriniz değil de istemedikleriniz tezahür edecek. Belki de karşı taraf ya e, hayatında birisi var ya da e, evlidir, evli olduğunu saklıyor da olabilir. Bu gibi durumların da olduğunu söylüyor. Belki de sizin tarafta var ama daha çok dediğim gibi e, mutlu olabilir misiniz? Bu ilişkide mutluluk biraz e, zor. Yani biraz sıkıntılı. Karşı tarafın E, çevresi belki de işinden dolayıdır. Çok kalabalık olduğunu söylüyor. Bu da onun kafasının karışık olmasına sebep oluyor. Bilginiz olsun. Mücadele edersen bu ilişki için mutlu olabilir misin? Ee, dediğim gibi istediklerin değil istemediklerin tezahür eder. Bu da seni yorar. Hiç gerek yoktur. Şunu da eklemek istiyorum. Baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Çünkü e, bireysel açılımlarda her şey net verir. Bu şekil vermez. Bilginiz olsun ama ondan dolayı da size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Hakkınızda hayırlısı olsun. İkinci deste ile devam ediyoruz. İkinci deste. Mücadelene değer mi diye baktığımızda e, evet mücadele ediyor, ediyorsunuz. Mücadelenize değer mi? Evet, bir kader bağlılığı geldi. Mücadelede ediyorsunuz. Mücadelenize değer mi? Evet, mücadele ederseniz başarılı olabilirsiniz. Karşı taraf biraz şeydir. Gerçekleri geç görür, hemen görmez. Aman o da uyanacaktır. Ee, sensiz mutlu olamayacağını düşünecektir. Senin ona verdiğin değeri kimse vermeyecektir. Bundan da dolayı sizinle tekrar verdiğin değeri anlayacaktır. Bilginiz olsun. Peki mutlu olabilir misin ikini seçenler? Ona da bakalım. Karşı tarafın bazı yalanları olur. Bazı e, sizden sakladığı şeyler olur. Fakat e, ağzı çok güzel laf yapar, strateji uygular. E, ne kadar da hata yapsa kendini hemen affettirebilecek bir e, yapıya sahiptir. E, mutlu olabilir misin bu insandan? Bu insandan mutlu olma ihtimalin yüksek olduğunu söylüyor. Mücadelene değer mi? Evet, bir kader bağınızda geldi. Mücadele edersen mücadelenize değer. Mutlu olabilir misin? Mutlu olabilirsin dediğim gibi biraz yalanları vardır. E, sakladığı sırlar vardır. Bunlara boyun eğersen, sıkıntı yok, problem yok dersen e, mutlu olursun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Dediğim gibi size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Çünkü bu baktıklarımız kolektifin üzerinden devam ediyor. Şahsi açılım değil. Bu açılımlara bakarak hayatınızda bir yön vermeye kesinlikle çalışmayın. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım en güzel dilekleriniz en hayırlı biçimde Yaradan tarafından gerçekleşir. Her neredeyseniz Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.